Slime'lar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun süredir olmadığımız bir meslek, doktor mesleği olacağız. Güzel bir mod yapılmış. Dedik ki bunu değerlendirelim. Ambulans şoförü olmamı falan da çok istiyordunuz. Doktor videosunun devamı niteliğinde bir bölüm daha çekebiliriz. Like'larınızla desteklerseniz arkadaşlar. Şöyle bir 400 like patlarsa doktor videosuna çok müthiş olur. Sunucunun ismi Zeus Roleplay. Böyle telefon plugini, cart curt falan filan var. En iyi yapabileceğimiz mesleklerden bir tanesi doktor mesleğiydi. Ek olarak da şöyle modlar var sunucuda doktorlarla ilgili. Organ modları var. Bu tarrak arkadaşlar.
Var mı?
Bazı tarraksız arkadaşlarımız var. Videoların altlarına abuk subuk yorumlar atıyorlar. Onlar için getirdik bunları.
Kimse var mı içeride?
Şöyle takıyorsunuz arkadaşlar. Ben de fazladan bir tane daha olduğu için kalp sesi çıkarttı mesela. Şimdi böyle gördüğünüz gibi dalak, ciğer, kuru kafa, kalp, organlarımız var.
Ya, kusura bakma.
Organ mod şeyleri, modları, göz bile var. Şimdi bunları insanlara nakledeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir gidelim. Denver. Kardeşim şehirde bir gidelim bakınalım ya.
Efendim profesör. He, bakalım tamam. Hangi aracı alalım? Şunlar var, bir de şu var.
Büyükleri alalım.
Bu akşama
Tamam, alalım.
bugün başlasın da beni de alır mısın?
Evladım sen burada kal.
Sen gelme, gel ya da gel gel.
Hastaneye göz kulak ol sen. Hastaneye bak.
Aynen, sen hastanede.
Tamam ben
O ne lan, yeşil olmuş adam. Dur bakayım. Kardeşim sen niye yeşilsin? Hayırdır, ne oldu? Bir yat bakalım bir. Yat, yat yere yat. Yat yere bir. Dur aç kulağını aç.
ne oldu, bir problem var mı?
Oo, durum ciddi. Seni ben bir bayıltıyorum. Bu arkadaşı içeri alalım. Tamam, öldü herhalde. Bu arkadaşı içeri alıyorum.
Motor çetesinin oraya gelir misin? Acil diyorlar. Doktor çağırıyorlar. Beyefendi sizi kaldırıyorum. Şimdi hastanede yatışınız olacak. Size bir çük ve daşak ameliyatı yapacağız. Düzeleceksiniz. Tamam, kalkabilirsiniz. Tamamdır, kalkın kalkın. Neredeydi bizim doktor, biri vardı burada. Doktorumuz nerede bizim diğer doktorumuz?
O nerede? Emre. Burada burada. Emre. Emre. Emre gel Emre. Gel gel.
Arabayı kullan.
Gel gel. Ben içeride bir tane hasta bıraktım. Onu yatırır mısın Emre?
Ben bakayım.
Tamam, onun yatışını yap. Yürü kardeşim, motorcu çetelerine gidelim. Aha, motorcu çetesi bizi çağırıyorlar motorcu çetesinin oraya. Motorcu çetesinin oradan ihbar geldi. Nerede ki motorcu çetesi? Motorcu. Ha, arkamızda. Karşımızda galiba.
Aa, bak şurası.
Bakalım.
Evet, durum nedir? Durum nedir?
Topundan vurdu.
Kaçmaya çalışırken vuruldu kendisi.
Popom ağrıyor polis.
Tamamdır, uzanalım yere. Uzanalım yere.
Popomdan vurdular beni.
Uzanalım yere. Evet. Dönelim arkamızı. Şimdi bayıltıyorum seni.
Çevrede güvenlik sağlıyorum.
Evet.
Gel bakayım gel.
Kemiklerin kırılmış. Tamam. Doktor bey, ne olduğu belirsiz şeyler vermeyelim. Polis bey.
Yok, kelepçesini açtım daha rahat şey yapın diye.
Tamamdır. Kaldırıyorum sizi beyefendi.
Evet. Tamamdır memur bey, alabilirsiniz bunu.
Tamam, ellerini kaldır şimdi.
Profesör.
Efendim.
Yavaş yavaş aracı yürü.
Bankanın önünde acil yardım isteği geldi. Araç kazası olmuş.
Nerede? Nerede?
Banka Merkez Bankası.
Bin oğlum. Bin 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 bin. Denver bin.
Ben ne anladım?
Gel in araçtan, araçtan in de biraz edebilecek.
Banka. Banka banka banka.
Gel benimle.
İhbarda yazıyor ki 3 yaralı varmış sanırım.
Tamam bekle, gidiyoruz hemen.
2 araç.
Yanına yedek taşak aldın mı?
Aldım aldım. Taşak güzel taşak.
Gel oğlum gel gel ya.
Tamam.
Senin şu sorunu çözelim gel gel.
Merkez Bankası demiştin değil mi?
Aynen aynen. İhbar geldi.
Araba yavaş ya biraz.
Vur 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 vur.
Ne oluyor burada? İyi misiniz? Beyefendi iyi misiniz?
Çok kötü kaza yaptık. Çok kötü kaza yaptık.
Tamam.
Aa!
Çekelim çekelim hemen çekelim. Araçlar patlayacak.
Çekilelim şöyle. Şöyle gelelim. Yatalım yere. Çek onu da.
Yardım edin.
Evet, bakıyorum neyiniz olduğuna.
Gelin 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 gelin.
Bir dakika lütfen.
Gelin.
Oo beyefendi.
Gelin gelin.
Çok üzücü bir haberim var.
Beyefendi neyin var? Ah.
Beyefendi, vites kolu götünüze girmiş. Bir daha çocuğunuz olmayacak.
Birazcık fark et. Canım çok kötü yanıyor.
Bir daha çocuğunuz olmayacak.
Hiç mi?
Ben bunları uyuşturucu yapıyorum.
Hiç. Evet beyefendi, sizin neyiniz olduğuna bakayım.
Aa.
Beyefendi siz motoru mu sürüyordunuz?
Yok, ben jipi sürüyordum.
Jipi. Sürüyor muydunuz? Arkada mı oturuyordunuz?
Sürüyordum.
Evet, tam tahmin ettiğim gibi. Evet, arkadaşın midesi değişecek. Arkadaş esnada arabanın önündeki ne denir ona? Direksiyonu yemiş kaza esnasında. Bunun midesi yıkanacak.
Buna yeni mide mi lazım olur? Ne olur?
Evet, buna yeni mide nakli. Buna senin emanet kaç şeydi? Boyu ne kadardı?
Uzundu biraz.
Ne kadar ama yani ne kadar santim?
22.
Tamam, buna 22'lik bir tane donör lazım. Hemen organnakli.com sitesine ekleyelim bunu. Belki akşama kadar çıkarsa yerine takabiliriz. Evet, sizin neyiniz olduğuna bakalım. Siz motor mu kullanıyordunuz?
Doktor bey, kurtulacak mıyım?
Evet.
Kurtulacak mıyım?
Evet.
Bilmiyorum.
Şöyle bir bakayım. O durum vahim. Motorların egzoz borusu girmiş size. Bu arkadaşa da bir akciğer röntgeni verelim. Şimdi bunların hepsini hastaneye götürelim. Bir iğne yapalım bunlara.
Tamamdır. Ben iğnelerini yaptım. Fazladan verelim ya, boş ver.
Tamam, verelim.
Aa, olmayan yeri niye batırıyorsun zaten girmiş gireceği kadar şeyler.
Tamamdır. Yavaşça kaldıralım.
Gel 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 gel.
Evet, arkaya.
Arkadaşlar
Ben değil. Bekliyorum.
Arkaya oturalım.
durumu en vahim olan otur yatsın yere.
Arkaya.
Gel.
Evet, durum en vahim olan bu.
Bunun da aşağı gitmişti. Geç. Beyefendi bir bekle bekle. Allah Allah. Gidelim artık.
Beyefendi arkaya oturalım.
Beyefendi.
Lan ölüyorum lan açlıktan.
Ben bu arkadaşlara bakıyorum.
Yardım doktor bey.
Evet, bunları hemen içeri alalım. Bunların hepsini içeri alalım.
Gel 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 gel. Gel.
Doktor bey çocuğuma bir dert bu deva olun.
Gelin gelin. Gel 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 gel.
Bir şey yapın.
İkiniz de gelin, tutuyorum kolunuzu.
Evet, durum nedir arkadaşlar? Sıkıntınız ne?
Hocam ben çocuğumu getirdim.
Evet.
Çok büyük bir sorunu var hocam. Hocam çocuğum oturamıyor.
Nedir sorun?
Oturamıyor hocam.
Bu çocuk hangisi? Çocuk hangisi? Ameliyata gireceğim çabuk.
Çocuk bu.
Otur masaya yavrum.
Evet.
Benim doktor bey.
Otur otur masaya.
Ben nereye gittim?
Hocam merdane girdi.
Oturamıyorum ama.
Hocam merdane girdi buna. Nasıl çıkaracağız şimdi?
Tamam, otursun çocuk bir.
O oturamıyor ama nasıl otursun hocam?
Tam yatsın o zaman. Yat yat.
Çömel yavrum, çömel.
Yat yat yat.
Çömel. Biraz evet.
Tamam, bir çekilin şimdi. Şöyle bir bakalım. Oğlum sen götünü yıkamıyor musun?
Profesör ben bu arkadaşları ne yapayım?
Onları ameliyathaneye alalım.
Tamam. Gelin arkadaşlar, ben tutuyorum kolunuzu.
Bir dakika.
Hocam tekrar oturabilecek mi?
Evet, oturabilecek ama bir şartım var.
Nasıl?
Nedir?
Evet. Evet dinliyorum.
Sizin çükünüzü keseceğiz. Oğlunuz oturacak.
Hocam bizi uzun uzun var, veririz, sıkıntı yok.
Tamam o zaman. Şöyle yapalım. Ben oğlunuzu şimdi bir iyileştireyim. Dön oğlum arkanı. Şu donunu bir çıkart. Donunu çıkart. Donunu...
Arkadaşlar çıkabilir mi?
Yavrum doktorların önünde
Utanıyorum ben de.
Yahu.
utanma utanma.
Bizim.
Çocukluktan gördük o kadar küçük.
Ama bu doktor değil.
Ya dön sen dön.
Ama bu doktor değil.
Dön dön sen dön.
Ya
Lan geçin geçin.
Bir şey olmaz.
amcalara göstersen ne olacak amcalara ya?
Geçin. Hadi.
Ya bizim Hakan 23 santim yeminimiz var. Dön.
Gidin malı meydanda olur yeğenim.
Aa.
Bir şey olmaz ya.
Tamam. Ben ona vurdum şimdi merdaneyi. Merdaneyi ben mideye gönderdim.
Evet.
Midedeki biliyorsun
Geçin.
gaz eritme suyu, asit suyu
Asit.
Geçin lan.
onu eritir. Tamam mıdır? Oğlunuz bir hafta odun sıçabilir.
Evet, sıkıntı yok.
Odun sıçabilir bir hafta. Sıkıntı yok. Onu kömür olarak yakabilirsiniz.
Bıraktı buraya.
Evet, teşekkürler.
Oğlum kalksana sen.
Benim bir ameliyatım vardı bir de. Böyle bir ucundan alıp ona ekleme falan.
Evet, şunu da şunu evet bunu ameliyathaneye alalım bunu. Bunu ameliyathaneye alalım.
Gelin beyefendi gelin.
Evet, evet.
Çok ameliyatlı kişi var ya. Ha.
Şuradan yedek
Siz şu masaya oturun. Gel gel şu masaya oturun siz.
pipe alalım şuradan.
Yo yo şuraya şuraya gelin buraya.
Yani ben niye yani ilk şunlar gelsin, bak şunlar çok şey gibi.
Yo yo hayır, sıra sizde. Onlar oldu oldu, onları attık canım.
Çıkar mısın?
Korkmayın, hepimiz aynı acıyı yaşayacağız sonuçta.
Sıra sende.
Tamam, pantolonu çıkart, pantolonu çıkart.
Tamam arkadaşlar, ben sizi diğer tarafa taşıyayım.
Pantolonu çıkart. Tamam.
Bisturi nerede lan? Evladım bisturi verir misin? Denver. Bıçak bıçak. Bıçak verir misin?
Hocam çok acıyacak mı?
Ya yok ne acıması. Dön sen dön. Dön bakalım şimdi.
Ben
Döneyim hocam şöyle.
Dön bana doğru.
Şöyle mi döneyim hocam?
gözlüğüm yeter.
Dön bana doğru dön. Tamam. Tamam kestik tamam. Toplayalım masayı hemen. Masayı hemen toplayalım. Taşak elimde kaldı. Çıkart şurayı topla topla topla. Topla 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 topla.
Doktor bey ben korkuyorum, ben kaçıyorum.
Geç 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 geç. Oğlum geç geç geç.
Siz çok kötü ameliyat ediyorsunuz.
Çabuk soğuyacak soğuyacak. Sıcağı sıcağına geç geç geç. Çıkart pantolonu. Dön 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 dön. Dön dön. Dön bana doğru bana doğru dön. Oğlum götüne mi takayım? Tamamdır. Bir dakika. Şimdi antibiyotik veriyorum ağrı kesici. Kardeşim bir hafta evden çıkmıyorsun tamam mı? Hadi git bakalım.
Açar mısınız kapıyı?
Doktor bey normal işeyebilecek miyim? Normal cibili cibili olacak mı?
Evet evet ama bir hafta yasak. Tamam mıdır?
Bir hafta tüh be, neyse tamam hadi gör.
Ben hastamı görmek için gelmiştim de.
Hadi görüşürüz. Evet sen gel kardeşim. Sen gel. Sen gel bakalım. Geç otur bakalım şöyle. Sana galiba ne girmişti? Direksiyon girmişti. Mide takılacaktı sana. Kardeşim elimizde yedek mide kalmamış. Ben sana bir akciğer takayım.
Bende var var. Bende mide var.
Ha var mı?
Bu arkadaştan al
Bu arkadaştan mı alacağız?
Kardeşim.
Oo.
ya zaten.
Kardeşim üstünü gömleğini çıkartıyorsun. Gömleğini çıkartıyorsun.
İçeride sünnet mi dönüyor acaba?
Gömleğini çıkartıyorsun. Evet evet bana doğru dönüyorsun.
Arkadaş nerede?
Aa.
Aleykümselam.
Aa.
Takıyorum kardeşim. Oo.
Aa.
Dikiyorum kardeşim.
İçeride sıçıyorlar arkadaş, yapalım.
Hastayı görmek için geldik.
Lütfen.
Tamamdır. Gömleğini giyebilirsin.
Ben kapının önündeyim bak.
Tamamdır kardeşim.
Doktor Bey, hastayı neredesiniz?
Kardeşim bir hafta bir hafta katı şeyler yemiyorsun. Sıvı tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam doktor bey.
Hadi görüşürüz. Hadi çık bakalım.
Bu da var bu da.
Ben hastamı görmek için gelmiştim de pardon.
Evet gel bakalım. Geç bakalım. Geç bakalım şöyle. Senin götüne egzoz borusu girmişti galiba. Geç bakalım.
Aa.
Tamam sen şey yap şey. Onun üstüne geçme. Gel sen gel sen gel gel.
Doktor bey.
Gel. Gel gel sen gel sen gel.
Doktor bey. Doktor bey.
Sen şöyle durur musun? Şöyle. Şöyle durur musun?
Ne gelmiştim ameliyathanede de. Ne zaman odasına girer?
Pantolonu çıkart. Pantolonu çıkart. Pantolonu çıkart. Bir dakika şimdi.
Aman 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 aman.
Nerede ya?
Allah.
Ne bir şey dönüyor bir dur.
Ah.
Ne oluyor lan? Tamamdır. Bu hastamızın da işi tamam kardeşim.
Selamünaleyküm.
Bunu hemen dikelim kaldıralım.
Kapıyı açabilir misin? Sen kapıyı açabilir misin?
Dikkat çekmeyelim hadi.
Tamamdır. Gel beyefendi.
Ne yedim oğlum ya?
Ne yapıyorsun doktor bey? Doktor bey, doktor bey.
En iyi tedavi dondurma beyler.
Doktor bey buyurun.
Dondurma alacak var mı?
Doktor bey, doktor bey. Doktor bey, ne yapıyorsun doktor bey?
Evet arkadaşlar buyurun.
Gel sen git.
Buyurun buyurun buyurun.
Gel dinlen sen.
Buyurun.
Yavrum çikolata yer misin?
Beyefendi siz burada ne yapıyorsunuz? Çıkın dışarı. Çıkın dışarı.
Arkadaşlar burada kalabalık yapmayalım.
Kalabalık yapma, gel gel, kalabalık yapma.
Kalabalık yapmayalım.
Kalabalık yapma, gel.
Çikolata yer misin yeğenim?
Kalabalık yapmayalım yoksa çükünüzü keserim arkadaşlar.
Kalabalık yapma diyorum, gel lan gel.
Yesene lan.
Kim bu arkadaş? X falan mı?
Ye oğlum ye.
Oğlum gel gel. Kalabalık yapma diyor doktor.
Amın oğlu iyi.
Lan.
Doktor yapma diyor, kalabalık yapma diyor.
Beyefendi.
Gel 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 gel. Ben
Hediye mi aldın?
Afiyet olsun kardeşim.
bayılıyorum.
Arkadaşlar bakın organ sökülüyor burada. Bir kalabalık yapmayın.
Oha. Kimin o gözü gülüyor? Kimin?
Buradayım.
Açık ameliyat mı yapıyorsunuz hocam?
Evet evet.
Ben bugün hocam.
Boru nasıl alınıyor bu arada?
Hocam ben organ hediyesi yapabilir miyim hocam?
Ben benim akrabam.
Teyzesinden bir organ geldi.
Benim akrabam, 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 akrabam. Hocam.
Hocam bir dakika. Yarak büyütme ameliyatı kaç lira?
Bismillahirrahmanirrahim. Doktor çıldırdı sen.
Göster hele dal beyler.
Kardeşim istediğin boyuta göre değişir.
Ne bedava.
Eline de yakışmış ha.
Kim istiyorum damar da eklensin üstüne.
Gel ben sana taşlarım gel.
Tamam gel alalım seni hemen ameliyata.
Hocam, hocam.
Kim istiyor?
Hocam bu benim akrabam, akrabam bu, akrabam bu, akrabam.
Kardeşim onun aldık artık organlarını. Gel bakalım gel. Gel gel.
Herhalde duvarın üstünde duracağım.
Gel gel sen gel. Şş.
Adam öldü abi ya. Adam öldü ya.
Sen gel sen gel. Gel bakalım sen gel.
Odun mu kesiyoruz burada? Odun mu? Odun mu?
Oğlum sen gelsene.
Ya niga. Bu niga.
Adam öldü amına koyayım.
Ve şu an burada büyütebilirsiniz, evet.
Adam öldü amına koyayım.
Ya kardeşim seninki zaten büyük delme, bizim hakkımızı yeme.
Lütfen
Oğlum. Oğlum adamı götürdüler lan. Adam öldü lan orada.
Arkadaşlar içeri giremedim.
Adamı
Giremedim. Kapıyı ben almadım.
nereden annene mi sordun acaba?
Ben almadım.
Denver, Denver. Oğlum bir tane yarak getir.
Adamın götünü kesiyor.
Bir tane yarak getir.
Adamın götünü kesiyor lan. Oğlum oha götünü kesiyor.
Hemen hazırlıyorum. Arkadaşlar yazık bağış var mı?
Bende var, bende var. Bende var fazladan.
Tamam,
Gel gel
Bende var.
masaya geçireceğim seni.
gel gel. Vay be, yiğidime bak, geç.
Aşkım.
Sen gelme ya da gel gel, sen de gel.
Onunki yetmezse ben vereyim.
He tamam, geçin geçin ikiniz de.
Burada. Evet bu.
He he, ver bakalım.
Evet, yatıyorsun.
Ama şimdi bunun bir
Abi.
Yatıyorsun.
pazarlığı yok mu ya? Biz o kadar yarak veriyoruz yani.
Yatıyorsun.
Şimdi burada bir.
Abi adamın götünü kesiyorlar içeride. Abi adamın götünü kesiyorlar.
Tamam, sana bir akciğer veririm işte.
Adam kesiyorlar, sen gel.
Tamam, pantolonu çıkart, çantayı çıkart.
Ya kardeşim bir akciğer kurtarmaz. Burada kocaman bir yarak veriyoruz.
Çantayı çıkart.
Gel ben sana daha büyüğünü yapayım.
Tamam.
Gel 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 buraya.
Ameliyatın... Hayda.
Pantolonu çıkart, pantolonu.
Abi ne oluyor burada ya?
Pantolonu çıkart.
Abi oha o ne çıkarttı öyle ya?
Alayım.
Bakma bakma bakma, kötü etkileneceğim.
Ne yapıyorlar burada?
Ya senin böbreğin ne güzel gözüküyor
Abi
Pompalılı Şeref
burada.
ne yapıyorlar ya?
Bey.
Şaka videosu bu.
Arka kapıyı açabilir misiniz?
Abi ya.
Benim kolum çok ağrıyor arkadaşlar.
Şaka, tamam, pardon ya. Tamam, ben aldım
Bekliyorsun burada.
Abi oha abi.
konudan.
Kapıyı açıverin arkadaşlar.
Denver.
Abi.
Denver, alayım şunu artık.
Abi açsana.
Merhaba.
Alabilir miyim?
He, aldım
Ben...
Buyur abi.
elinde şu an.
Ver ver.
Evet, yarak burada.
Abi odun mu?
Ne bakıyorsun?
Abi hastaneye odun mu soktun? Adam hastaneye odun sokmuş ya.
Tamamdır.
Hocam yeterince büyük mü?
Salak abi. Büyük büyük. Büyük abi büyük büyük.
Beyefendi yatalım. Yatalım şuraya. Yatalım şuraya.
Vallahi benimki kadar
Evet evet, öyle duruyorsun. Öyle duruyorsun. Kalk ayağa, kalk ayağa, kalk ayağa. Ayağa kalk ayağa. Evet evet.
Toprak kabul etmiyor herhalde.
Evet, öyle şöyle duruyorsun.
Yatamadım.
Şöyle şöyle, bak bak bak.
Abi oha abi.
Böyle böyle böyle. Geç yerime. Yerime geç. Yerime geç.
Doktor.
Evet, duruyorsun. Duruyorsun öyle.
Abi oha abi. Odun mu o ya?
Bismillah.
Abi içeride odun mu kesiyorsunuz ya? Odun mu kesiyorsunuz abi içeride?
Dur.
Evet, şu an seninki elimde. Seninkini görüyorsun. Tamamdır. Yenisini takıyorum sana.
Abi buraya uçmuş abi. Abi buraya uçmuş. Yanlış yere geldi.
Abi o buraya geldi.
Adolf Hitler gel gel buraya gel.
Doktor.
Kardeşim bir dakika bekle.
Oo.
Adolf Hitler kapıyı açsana.
Abi o yanlışlıkla buraya geldi. Abi o yanlışlıkla buraya geldi. Şunu al.
Aa.
Abi kapıdan çıkmış.
Buyurun.
Bu ne yapıyor lan?
Yahudi ya hacı. Buyurun doktor bey.
Tamamdır kardeşim. Giyinebilirsin. Hazırsın.
Doktor bey, doktor bey.
Oh, what the nigga? Hey nigga.
Bunu da al bu arada.
Kıyafetlerimi alabilir miyim doktor?
Bunu da al bu arada. Hatıra olarak. Seninki bu.
Aa, ne yapıyorsun ya? Öyle vurulur mu?
Kıyafetlerimi alabilir miyim? Sana atmıştım en son.
Arkadaş.
Heh, tamam.
Lütfen bir
Doktor kapıyı aç.
O
Doktor
uzaklaşın. Hasta ayağını
seninki.
acil, acil bir şey buldum.
Seninki o ha.
Nane niyetine bir şey buldum.
Tamam mı? Hadi gel.
Doktor.
Hastaya kol nakli
Geç bakalım.
Doktor abi, doktor abi kapıyı aç.
yapıyorlar, bir girmeyin içeri.
Abi sen doktor musun?
Nasıl? Eskisiyle değiştirdi.
Kol nakli yapıyorlar, girmeyin içeri.
Abi gözünü seveyim kapıyı aç. Bir şey götürmem lazım abi.
Çık dışarı. Çık dışarı kardeşim.
İçeride hastam var.
Dışarı dışarı dışarı. Evet.
Kol nakli.
Doktor bey, doktor bey 12
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Çok memnunum. Allah razı olsun.
dışarı kaçmış böyle.
Arkadaşlar elimizde daha fazla Arkadaşlar elimizde daha fazla yarak ve taşak kalmadı.
Doktor bey böyle bir şey çıktı ondan.
Bugünlük kapatıyoruz.
Doktor bey ben size vereyim şöyle gelin.
Profesör.
Doktor bey ben size vereyim şöyle.
Profesör.
Doktor bey size ben şöyle vereyim.
Tamam kardeşim.
Siz ameliyatlarda kullanabilirsiniz.
Gel ben de sana bir kalp takayım. Heh.
Oo, çok sağ olun. Sizi çok seviyorum.
İçeride deli gibi bir şey var. <clears throat>
Oğlum biz seni iyileştirmedik mi?
Houston son bölümü mü?
Kardeşim biz seni iyileştirmedik mi?
Abi o ne ya? O amına koyayım.
Başı dönüyor abi.
Kardeşim gel, öğrendiklerimi sende uygulayacağım gel.
Abi. Bu yapma abi. Gibi götürüyorlar abi.
Kalk lan ayağa, yalan söyleme.
<laughs>
Ya bunda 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 bunda.
İyi misin?
Neredeyim ben ya?
Taşa tutuyorsun.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Neredeyim ben?
Tamam. Hadi dışarı.
Bir yapıyorsun böyle.
Hadi dışarı.
<laughs> O geliyor öyle.
Dışarı.
Abi oyuncu ayrıldı.
Dışarı dışarı dışarı.
Öyle gülerken.
Yalan söylüyor.
Abi 4 oldu abi.
Tamam. Aşağı doğru indirdin.
Söyle doktor çağırın, doktor çağırın.
Gençler ben gidiyorum eve.
Üstten bir çizik.
Hadi kendinize iyi bakın.
Taşaktan bir çizik. Sapını kopartıyorsun.
Hadi görüşürüz.
Doktor bey, doktor bey, doktor bey.
Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Şey, arabanız önde ama.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Doktor bey acil gelin doktor bey.